Hemen manşetleri getirelim e, dediler. Karar Gazetesi'nin manşetini getirelim dediler. Sen Filistin için yürüyemezsin. Bak şuraya bak. <laughs>
Çok ayıp ya karar. Yani karar.
Bu manşeti atan kişiler düne kadar Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden tuttuğu ve onun himayesinde bir yerlere gelen kişiler.
Yani gerçekleri görmeme ihtimalleri bilmiyorum. Yani gö- görmeme imkanı olamaz yani. Mutlaka görüyorlar. Ne olduğunu görüyorlar. Yani sen konu sen Filistin için yürüyemezsin değil ki. Filistin için yürüyebilirsin. E peki şöyle söyleyeyim yani mesela Yozgat'ta niye engellenmemiş Cumhuriyet Halk Partisi? Hemen sorayım, aynı manşet. Bak gazetenin birinci sayfası değil mi? Yozgat'taki mitingi gösteriyor. Bak Yozgat'ta engellenmemiş. Yani özel olarak Filistin'e karşı mı bir gıcık varmış yani?
Ya bu manşeti atarken insan biraz utanır.
Ayıp yani gerçekten.
Yani özellikle buradaki ekip için söylüyorum. İsim de veriyorum. Mustafa Karaalioğlu'na söylüyorum. İbrahim Kiraz'a söylüyorum. Akif Zeki'ye söylüyorum. Ondan sonra Elif Çakır'a söylüyorum. Oradaki eylemler arasındaki farkı gerçekten eğer görmedilerse ve böyle yorumluyorlarsa yazıklar olsun.
Çok, bu çok talihsiz bir manşet yani.
Bunun önceki günkü manşeti de var. Şey, ee, pazar günkü manşet. Bu pazar, evet pazar günkü manşet.
Ya istismar, istismara alet olmak çok üzücü yani.
Evet.
Niye alet oluyorsunuz?
Yani yazıklar olsun diyorum.
İstismarın parçası.
Şey, Cumhuriyet Gazetesi'ni şaşırmıyorum. O da aynı manşeti atmış ama şaşırmadım ona. Ben daha çok kararı e, Karar Gazetesi'nin manşetine şaşırdım.
Hmm.
Getirelim Cumhuriyet'te arkadaşlar. Çok hızlı gidelim.
Sen yürüme ben yürürüm.
Sen yürüme ben yürürüm diyor.
Evet.
Demiyor. Ben yürürüm, sen eylem yaparsın demiyor. Sen e, küfür edersin, sen hakaret edersin, sen saldırırsın, sen zıplarsın, sen Gazze ile ilgili hiçbir şey yapmazsın demiyor. Yapmadın demiyor. Ama bunu yapıyor.
Evet. Yani.